Almanca A2 seviyesine geldin ama hala cümle kuramıyorsun. Almanca A2 seviyesine geldin ama bir şeyi hep mi yapıyorsun, nadiren mi yapıyorsun, bazen mi yapıyorsun, hiç mi yapmıyorsun? Bunları anlatırken hangi kelimeleri kullanacağını bilmiyorsun. Almanca A2 seviyesine geldin ama zaman sözcüklerini cümlenin başında mı kullanacağım, ortasında mı kullanacağım, sonunda mı kullanacağım hala çözemedin. İşte bu video tam senlik. Bu videoda bir, Almanca'da cümleler nasıl kurulur tekrar göreceğiz. Zaman sözcüklerini tekrar göreceğiz ve günlük hayatın en önemli kelimelerinden immer, manchmal, oft, selten, meistens, nie, jeden Tag. Yani Almanca'da bir şeyi ne sıklıkla anlattığımızı ifade ettiğimiz kelimeleri cümle örnekleriyle beraber, Türkçe karşılıklarıyla beraber bu videoda göreceğiz. Hazırsan başlıyoruz minnak bir hatırlatmadan sonra. Öncelikle hala YouTube kanalıma abone olmadıysan bir, YouTube kanalıma abone oluyorsun. 2, hemen videoyu tık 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 beğeniyorsun ve 3, hemen ne yapıyorsun? Videonun altına yorum kısmına bana destek olmak amacıyla bir yorum bırakıyorsun. Bir nokta, bir emoji, bir teşekkür, bir Allah razı olsun, bir çiçek, bir böcek, bir konfeti fark etmez. Ve bu videonun devamını hadi bakalım beraber izliyoruz. Başlayalım bakalım. Öncelikle bu sözcüklerin Türkçe karşılıkları nelerdir? Bunu öğrenelim. Immer, immer. Benimle beraber lütfen Türkçesini tekrar et, Almancasını tekrar et. Immer, immer. Ne demek? Türkçedeki her zaman demektir. Bir şeyi sürekli yapıyorsak, her zaman yapıyorsak immer sözcüğünü kullanırız. Her zaman kahve içiyorum, her zaman çay içiyorum, her zaman su içiyorum, her zaman Almanca çalışıyorum, her zaman Muammer Hoca'yı dinliyorum gibi. Her zaman şunu yapıyorum, her zaman bunu yapıyorum diyorsak immer, immer kullanıyoruz. 2. Manchmal, manchmal, manchmal. Benimle beraber lütfen tekrar et. Manchmal. Ne demek? Bazen. Bazen şunu yapıyorum, bazen bunu yapıyorum, bazen öyle davranıyorum, bazen böyle davranıyorum gibi cümleler kuruyorsak Almanca'da hangi sözcüğü kullanacağız? Manchmal. Manchmal. Peki her gün. Her gün demek istiyorsak kelimemiz jeden Tag. Jeden Tag. Jeden Tag. Benimle beraber lütfen tekrar et. Jeden Tag. Her gün işe gidiyorum. Her gün yemek yiyorum. Her gün kahve içiyorum gibi. Bir şeyi sık sık yapıyorsak kullanacağımız sözcük oft. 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 Lütfen benimle beraber tekrar et. Oft. Sık sık Almanca öğreniyorum. Sık sık Almanca videoları izliyorum. Sık sık ders çalışıyorum. Sık sık işe gidiyorum. Sık sık tatil yapıyorum. Hepsinde ne kullanıyoruz? Oft. Bir şeyi nadiren yapıyorsak kullanacağımız sözcük selten.
Selten. Selten. Lütfen benimle tekrar et. Selten. Ne demek? Nadiren. Bir şeyi hiç yapmıyorsak, asla yapmadıysak kullanacağımız sözcük nie. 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 Asla, hiç anlamında kullanıyoruz. Nie. Nie. Bir şeyi genelde yapıyorsak kullanacağımız sözcük meistens. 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 Benimle beraber lütfen tekrar et. Meistens. Genelde. Genelde Almanca öğreniyorum. Genelde kahve içiyorum. Genelde saat 7'den 5'e kadar çalışıyorum gibi. Şimdi gel bunları cümle içinde görelim. Bunların hepsi zaman bildiren sözcükler. Almanca'da cümle yapısında şöyle bir kural vardı. A1 derslerimizde söylemiştik. Önce kişi gelir, sonra fiil gelir, Verben ve daha sonra zaman sözcüğü gelir, yani üçüncü sıraya. A1 derslerimizde belirtmiştik. Önce kişi, sonra fiil, sonra zaman. Yani normal cümlelerde bu bütün kelimeler hangi sıraya gelecek? Üçüncü sıraya gelecek. Bir de Almanca artık A2 seviyesindesin. Cümle yapısını değiştirebilirsin. Bir de Almanca'da zaman sözcüğü cümlenin başına gelebilir. Zaman sözcüğü cümlenin başına gelir. Eğer ben zaman sözcüğünü cümlenin başına getiriyorsam sonra verb gelir. Sonra kişi gelir. Tekrar ediyorum. İki tane opsiyonum var. Bir, önce kişi, fiil ve zaman sözcüğünü kullanabilirim. Veya zaman sözcüğünü başa alırım. Şurada olduğu gibi. Daha sonra verb fiili getiririm. Sonra kişiyi getiririm. Bu iki opsiyondan istediğim şekilde ben cümle yapılarımı kullanabilirim güzel kardeşim. Hadi gel görelim. Sık sık geç kalırım diyeceğim mesela. Sık sık geç kalırım. Sık sık demek için benim hangi sözcüğü kullanmam lazım burada? Sık sık, oft. O zaman bu ifadeyi alacağım. Cümleye baktığım zaman önce kişi sonra fiil gelmiş. Ich komme oft spät. Ich komme oft spät. Sık sık geç kalırım. Ich komme oft spät. Sık sık geç kalırım şeklinde sık sık anlamını ben ne ile verdim burada? Oft sözcüğü ile verdim. Ich putze bla bla meine Zähne. Ich putze bla bla meine Zähne. Putzen neydi? Temizlemek. Zähne neydi? Dişler. Yani her zaman dişlerimi fırçalarım diyeceğim. Her zaman. Ben her zaman dişlerimi fırçalarım. Her zaman bunu yaparım demek istersem hangi sözcüğü kullanacağım? Immer.
Immer. Hemen buraya yazıyoruz. Immer, immer şeklinde yazdık. Ne oldu? Yine normal cümle yapısı. Dikkat, ich komme 3'e geldi. Ich putze, ich putze, tak 3'e geldi. Hala ben birinci sıradaki cümle yapısını kullanıyorum. Ama istersen ben şuradaki cümle yapısını da kullanabilirim. Yani şu sözcükleri cümlenin başına alabilirim. Bla bla gehen wir ins Kino. Gehen neydi? Gitmek. Ins Kino sinemaya. Yani biz ne diyeceğiz? Bazen sinemaya gideriz. Bazen. Arada sırada. Bazen. Bazen sözcüğünü ben buraya hangi kelimeyle getirebilirim? Manchmal. Manchmal. Hemen yazalım. Ben buraya manchmal yazarım. Manchmal gehen wir ins Kino. Manchmal gehen wir ins Kino. Bazen sinemaya gideriz. Buradaki bazen sözcüğünü ne verdi? Manchmal. Ve dikkat edersen manchmal sözcüğünü cümlenin başına aldığımda ikinci sıraya fiil, üçüncü sıraya kişi geldi. Yani şu ikinci opsiyonu kullandık. Artık A2 seviyesindesin, B1 seviyesindesin. Olabildiğince şu birinci opsiyondan vazgeç ve cümlelerini şu opsiyon üzerinden kullanmaya devam et. Mesela sık sık su içmeliyiz diyeceğiz. Sık sık su içmeliyiz. Wir sollen Wasser trinken. Wir sollen Wasser trinken. Peki ben sık sık anlamını neyle vereceğim? Oft. Hemen bunu buraya yazdım. Wir sollen oft Wasser trinken. Wir sollen oft Wasser trinken. Sık sık su içmeliyiz. Oft buradaki sık sık anlamını sağladı. Wir sollen oft Wasser trinken şeklinde diyoruz. Genelde 7'de kalkıyorum. Genelde 7'de kalkıyorum, genelde 5'te kalkıyorum, genelde kahve içiyorum, genelde çay içiyorum. Genelde, genelde, genelde anlamını vermek istiyorsam hangi kelimeyi kullanacağım? Meistens. Meistens. Dikkat edersen cümlenin başına gelmiş. O zaman devamında ne gelecek? Fiilin kendisi. Hemen bunu buraya yazalım. Meistens. Genelde. Stehe kalkıyorum. Um 7 Uhr. Saat 7'de kalkıyorum. Meistens stehe ich um 7 Uhr. Meistens stehe ich um 7 Uhr. Genelde saat 7'de kalkıyorum. Veya ben diyeceğim ki nadiren kahve içiyorum. Nadiren çay içiyorum. Nadiren şunu yapıyorum. Nadiren bunu yapıyorum. Bu kelimeyi ben nasıl kullanacağım? Hemen yukarıya baktık. Kelimemiz ne? Selten. Selten. Hemen bu sözcüğü buraya alacağız. Dikkat, 3. sırada yani birinci opsiyonu kullanmışız. Ich trinke selten Kaffee. Ich trinke selten Kaffee. Ben içiyorum selten, nadiren ne içiyorum? Kahve. Ben nadiren kahve içiyorum. Ich trinke selten Kaffee. Ben sözcüğü cümlenin başına alırsam, birinci sıraya koyarsam, ikinci sıraya fiil, üçüncü sıraya kişi gelir. Ama ben normal cümle yapısına koyarsam, birinci sıraya kişi, ikinci sıraya fiil, bu üçüncü sıraya gelir. Dikkat edersek bunların yerinde değişimler var. Peki başka? Diyelim ki ben ne sıklıkla Almanca öğreniyorsun, ne sıklıkla ders çalışıyorsun, ne sıklıkla Almanca kitapları okuyorsun diye bir soru sormak istiyorum. O zaman benim wie nasıl sorusunun yanına ne eklemem lazım? Oft. Wie oft Almanca'daki ne sıklıkla sorusudur. Wie oft kommt sie? Wie oft kommt sie? Ne sıklıkla geliyorsun? Dikkat! Wie oft ne sıklıkla soru kalıbını oluşturuyor. Wie oft kommt sie? Wie oft kommt sie? Ne sıklıkla geliyorsun? Peki ben her gün spor yapıyorum demek istiyorum. Her gün Almanca öğreniyorum. Her gün spor yapıyorum. Her gün şunu yapıyorum. Ben bunu nasıl söyleyeceğim? Her gün sözcüğünün karşılığı ne? Jeden Tag. Jeden Tag. Jeden Tag. Hemen buraya cümlenin başına getirdim. Jeden Tag. Her gün. Dikkat. Daha sonra ne gelecek? 2 numaraya fiil. 3 numaraya da ne gelecek? Kişi. Jeden Tag mache ich Sport. Jeden Tag mache ich Sport. Her gün spor yapıyorum. Jeden Tag mache ich Sport. Her gün spor yapıyorum. Jeden Tag. Peki ben hiç uyumadım. Hiç Almanca öğrenmedim. Seni hiç görmedim. Ben oraya hiç gelmedim gibi bir cümle kurmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Hiç anlamını bana Almanca'da nie sözcüğü veriyor. Nie, nie sözcüğü veriyor. Ich habe noch nie geschlafen. Ich habe noch nie geschlafen. Hiç uyumadım anlamında nie sözcüğü de verdi. Ve dikkat edersek yine normal cümle yapısında bir numarada kişi, iki numarada fiil, üç numarayı ise bunu koyduk. Almanca cümlelerde şu iki cümle yapısından birini kullanabilirsin. Eğer A1 seviyesindeysen üsttekini kullan. Önce kişi, fiil, zaman. Ama A2, B1, B2 üst seviyelere doğru ilerliyorsan önce zaman, bak şurada olduğu gibi, önce zaman, bak şurada olduğu gibi, önce zaman, bak şurada olduğu gibi. Şu üç örnekte olduğu gibi önce zaman sözcüğünü ama dikkat sonra da fiili getiriyorsun. Sonra da fiili, sonra da fiili getiriyorsun güzel kardeşim diyor ve videoyu burada sonlandırıyoruz ama unutmadan. Hala bana destek olmak amacıyla kanalıma abone olmadıysan bir, YouTube kanalıma abone oluyorsun.
2. Hemen videoyu izleyip beğeniyorsun bana destek olmak amacıyla. Ve 3. Ne yapıyorsun videonun altına yorum kısmına? Bana destek olmak amacıyla bir yorum bırakıyorsun. Bir nokta, bir emoji, bir teşekkür, bir Allah razı olsun, bir çiçek, böcek, konfeti fark etmez. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abonelikleriniz benim için çok önemli, çok değerli diyor. Immer her zaman, manchmal bazen, jeden Tag her gün, oft sık sık, selten nadiren, nie asla, meistens genelde videomuzun sonuna geldik. Hadi gel sen de videonun altına yorum kısmına bu sözcüklerden bir tanesiyle ilgili örnek cümle bırak. Bakalım konuyu tam anlamış mısın? Bakalım örnek cümleyi yazabiliyor musun? Hadi bakalım herkesten videonun altına bir tane örnek cümle bekliyorum ve ben yorumlara geçiyorum.